Şimdi Serkan Korkmaz'la birlikte Süper Lig'de otuz altıncı haftayı derbi karşılaşmasını konuşacağız. İyi pazarlar Serkan Korkmaz, hoş geldiniz.
İyi pazarlar, iyi yayınlar Ceyda.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Süper Lig'de otuz altıncı hafta yılın sezonun son derbisine sahne olacak. Ee, Beşiktaş evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Dün Fenerbahçe e, taraftarına açık bir antrenman gerçekleştirdi. E, Beşiktaş'ın sürprizleri var e, kadrosunda. Çift santrfor oynamak gibi. E, her iki takımın da eksikleri var. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz bugün?
Ha, bir kere çok şanslıyız ki hani şampiyonun ve küme düşme, düşen takımların belli olduğu e, bir sezonda e, önümüzde muazzam bir maç bizleri bekliyor. Yani sadece maçın adı güzel değil, aynı zamanda e, iki hedefli takım var ortada. E, bir kere e, tamam belki çok abartılacak bir hedef değil Beşiktaş'ınki ama e, Valerien Ismael kendisini kanıtlamak istiyor. E, bu kadar eksikle, e, gerçi rakibinde de eksikler var ama Fenerbahçe'yi yenerek yeni sezona umutla e, ve e, güven depolayarak gitmek istiyor. Bir nevi güven oylaması gibi bu Valerien Ismael için e, Fenerbahçe derbisi. Fenerbahçe için ise net, somut bir hedef var, lig ikinciliği. E, zaten e, maçtan önceki gelişmelerden bunu daha net anlayabiliyoruz. E, Fenerbahçe tarafı maça az buz değil, yani bayağı iyi e, konsantre olmuş durumda. Özellikle yönetimin, başkanın açıklamalarından bunu anlıyoruz somut bir şekilde. E, kocaman kocaman konulara değinirken e, lig ikinciliğinin bir hedef olduğundan bahsediyor ve teknik direktör konusunu hala soru işareti olarak bırakıyor. E, yeri ve zamanı değil bunu konuşmanın diyerek İsmail Hoca'ya borçluyuz diyor. E, yani burada e, eğer bu konuşmaların öncesinde e, İsmail Kartal'ın kalma şansına yüzde bir veriliyorsa şu an itibariyle bir yüzde on veriliyor olsa gerek diye düşünüyorum. E, Fenerbahçe camiası adına karar vereceğiz diyor Ali Koç ama e, aslında kararı Fenerbahçe camiası veriyor gibi geliyor bana. Süreç çünkü bir hayli uzadı. E, işin doğrusunu söylemek gerekirse yirmi Aralık gibi Pereira ile vedalaşan Galatasaray, e, Fenerbahçe'de e, İsmail Kartal'la anlaşılması dahi bir ay sürmüştü. Yani böyle uzun uzadıya kamuoyuna tartıştırarak, taraftara tartıştırarak, Fenerbahçeli kalemlere, e, Fenerbahçe camiasına tartıştırarak en doğru kararı almaya çalışıyor gibi e, bir durum var. E, ve hala İsmail Kartal konusunu da boşlukta bırakıyor. Çok somut demeçleri var oysa ki daha önce Ali Koç'un. E, hocamız kesinlikle yabancı olacak diye. E, İsmail Kartal umarım yardımcılığı kabul eder diye. Ama oysa ki bu konuşması pek öyle değil. Yani bu maçın sonucu Fenerbahçe'deki e, Jesus mu İsmail Kartal mı sorusuna kadar etkili. E, Ali Koç'un ifadelerinden yola çıkarak e, bir yorum yapacak olursak. Yani çok önemli bir derbi maçı bizi bekliyor. E, çok şanslıyız. Ben çok heyecanlı geçeceğini, gollü geçeceğini ve keyifli geçeceğini öngörüyorum.
Bir de e, hemen kadrolar üzerinden de konuşalım Serkan Korkmaz.
Tabii ki.
E, Beşiktaş'ta ev sahibi takımdan başlayacak olursak eğer stoperde önemli eksikleri var Beşiktaş'ın. Ve biz bugün savunma üçlüsünde sisteminden vazgeçmeyeceğini düşünüyoruz Valerien Ismael'in. E, Serdar Saatçi, Wellington, Umut üçlüsünü bekliyoruz. E, sağda Kenan, e, sol koridorda Rıdvan, e, Emirhan, Josef de Souza, Ghezzal orta sahası ve ileride Batshuayi, Larin çift santrforu.
Yani tabii burada Kenan'ın, Umut'un üçlü stoperdeki performansı, Kenan'ın dörtlünün sağındaki performansı, Emirhan'ın performansı çok belirleyici olacak. Larin ne verecek? Onunla da yola devam edilmeyecek. Ama kendisini bir anda bu kadar önemli bir maçta buldu. Hani bu maçta diyelim Larin hat-trick yaptı. Kalır mı? Böyle bir umudu var mı? Böyle bir umudu varsa ya da böyle bir umudu yoksa Larin'in performansında çok belirleyici olur kanaatindeyim. Çünkü Larin hem bir Dünya Kupası görecek hem de şu an istim üstünde iyi transfer yapmayı bekliyor. Yıllık ücretindeki beklentisinden anladığımız kadarıyla e, milli takımdaki performansına bakınca da e, bunu e, isteyecek yüzü var e, aslında Beşiktaş'tan. Ama Beşiktaş da haklı. Finansal durumda e, Larin'le anlaşıp anlaşmamak öyle o kadar kolay bir karar değil yani. E, belki Ali Koç'un kararından e, daha kolay bir karar gibi gözüküyor ama kolay da bir karar değil. Larin gittiği takımda çok başarılı olursa önümüzdeki yıl e, bu Beşiktaş yönetiminin başını bir hayli ağrıtır. Yani soru işareti performanslar var. Kağıt üstüne koyduğumuzda aslında çok büyük bir fark görmüyorum. E, Fenerbahçe'nin son haftalardaki oyunu itibariyle bir tık favori olması gerekiyor. Ama maç Beşiktaş'ın sahasında. Bu hedefleri olan iki takım açısından da sonuçları e, önemli şekilde gidişatı değiştirecek e, bir maça dönüştü. E, üç ihtimalli bir maç için doğrusu. Hani bir tık Fenerbahçe önde diyeceğiz ama e, Kadıköy'de olsa rahatlıkla da söyleyebilirdik bu cümleyi ama maç e, Beşiktaş'ın sahasında Dolmabahçe'de Beşiktaş kolay lokma değil. Bugün e, muhteşem seyircisiyle birlikte onlar da galibiyeti çok isteyecek. Yani e, aslında görüşüm biraz daha değişti benim birkaç gün öncesine göre. Fenerbahçe'yi favori gördüğüm bir maçtı fakat şu anda çok ortada bir maç beklediğini düşünüyorum bizim.
Ve e, Valerien Ismael'in belki de e, çift forvet, e, çift santfor oynamasının sebeplerinden biri de şimdi Fenerbahçe'nin sahaya çıkmasını beklediğimiz on biri getirelim ekrana. E, ilk kez yan yana oynayacak bir stoper ikilisi olması diyebilir miyiz? Osayi Samuel sağ bekte, solda Ferdi, stoper ikilisi Novak Tisserand. Orta alanda Gustavo Zayt, sağda Mert Hakan, solda Rossi, forvet arkasında İrfan ve ileride Serdar Dursun. Fenerbahçe'nin de sahaya çıkmasını beklediğimiz on bir bu şekilde Serkan Korkmaz.
Tabii burada belirleyici performanslar, yani ne vereceği soru işareti olan performanslar. Ben son maçında iyi bulsam da Gustavo. E, sol bekte Ferdi'nin performansı önemli. Yani Ghezzal ortada mı oynayacak, sağa doğru mu oynayacak? E, oralar biraz kritik bence Fenerbahçe'de. Yani Valerien Ismael'in yerinde olsam bir Ferdi Ghezzal eşleşmesi işime gelirdi gibi geliyor sanki. E, Tisserand'la Novak gelince onlar üçlü olarak aralarına Kim Min Jae'yi alarak oynadılar daha önce. İkisi de çok deneyimli oyuncular. E, Tisserand'ın üçlü performansı daha çok beğenildi kuşkusuz. Tabii ki Fenerbahçe teknik heyeti ve Fenerbahçe taraftarı maça e, bu stoper ikilisiyle çıkmak istemezdi ama o kadar da kötü değil. Yani Beşiktaş'ta da e, durum çok iç açıcı değil e, savunma e, bloğuna bakıldığında. E, yine de e, Ghezzal faktörünün hani soru işareti, evet performansı soru işareti futbolcular var maçta. İşte Gustavo geçen tamam uzun bir aradan sonra izledik iyiydi ama şimdi ne verecek falan gibi soru işaretleri var. E, yine de maçın kaderini tayin edecek performanslar e, muhtemelen Ghezzal'dan gelecek Beşiktaş adına. E, Fenerbahçe'de Altay'ın performansı bence çok belirleyici olacak bugün. Ya gerçekten nefes kesen, bol gollü, biraz gerilimli bir maç e, olacak gibi geliyor bana saat on dokuz itibarıyla.
Ve e, ortada bir maç olduğunu siz de ifade ettiniz. Bir e, şöyle Altay'ın performansı, Ersin'in performansı, aynı zamanda Serdar'ın performansı, karşılığında Batshuayi'nin performansı. Atanlar ve tutanlar biraz ön plana çıkacak gibi görünüyor bu karşılaşmada Serkan Korkmaz. E, kısa bir hemen atanlarla tutanlarla ilgili de yorumunuzu rica edeyim.
Yani atanlar pek <laughs> yani her iki tarafında pek istediği gibi değil ama tutanlar iyi. Özellikle Altay'ın performansı e, her geçen hafta yükseliyor gibi neredeyse. E, Ersin de çok çok iyi bir kaleci. Aralarında iki yaş fark var. E, iki yıl sonra Ersin belki Altay'ın şimdiki halinden bile iyi olabilir. Ama Altay ağır basıyor. Yine de Ersin kötü bir kaleci değil. Zaman zaman hatalı goller yiyor, yiyebilir de. E, buna hakkı var. E, çok çok iyi bir kaleci olduğunu gösterecek kadar performans sergiledi. Geçen yılki iki kupalı şampiyonluk olmak üzere.
Evet.
Ama atanlar konusu biraz baş ağrıtacak. Atanların yan rollerinden e, gol gelme olasılığı daha yüksek. E, Serdar Dursun'un gayet iyi bir performansı var. Bence Batshuayi'nin performansı da çok çok kötü değil.
Evet.
Ama e, her iki camianın da hak ettiği ve istediği gibi değiller tabii.
Çok teşekkür ediyorum Serkan Korkmaz değerlendirmeleriniz için. Şimdi sizin sözlerinizle birlikte bir de sokağa çıkalım. Taraftara sorduk derbiyi. Bakalım neler söylemişler.